Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. İlahi ya Rabbel alemin, şu icabet vaktinde ellerimizi semaya, dillerimizi duaya, gönüllerimizi engin rahmetine açtık. Kapına geldik. Bizleri dergahından boş çevirme ya Rabbi. Yeryüzünü şereflendirmiş bütün peygamberlere, bilhassa ümmeti olmakla şerefyab olduğumuz Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya, ehli beytine ve ashabına salat ve selam ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi, ya Rabbel Alemin. Bizleri hayat rehberimiz Kur'an'ın yolundan ayırma. Kalplerimizi Kur'an'ın nuruyla, dillerimizi Kur'an'ın tilavetiyle, gönüllerimizi Kur'an'ın hikmetiyle tezyin eyle. Ey Rabbimiz, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın. Sen kimsesizlerin sahibi, masumların sığınağısın. Sen bizim Mevlamızsın. Başta Gazze olmak üzere dünyadaki tüm mazlumlara yardım eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, aziz şehitlerimize, ahirete irtihal eden kahraman gazilerimize ve cümle geçmişlerimize rahmet eyle. Mekanlarını cennet, makamlarını âli eyle ya Rabbi. Hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına edalar ihsan eyle ya Rabbi. İnsanlığın fıtratını bozan, aile yuvalarını dağıtan zalimlerin tuzaklarından bizleri ve neslimizi muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'i eksiği noksanı ile dergahı izzetinde kabullerin en makbuliyle kabul eyle ya Rabbi. Hasıl olan sevabı evvelen bizzat iki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhunu gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi.
Okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı, Peygamber Efendimizin ehli beytinin, tabiinin, tebe'ü tabiinin, eimme-i müçtehidin, Rızvanullahi Teala aleyhim ecma'in hazretlerinin de ruhlarına gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Hazreti Adem aleyhisselam'dan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz arasındaki bütün peygamberlerin de ruhlarına ayrı ayrı gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle günümüze kadar getiren üstadlarımızın, hoca efendilerimizin de ruhlarına ayrı ayrı gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı, vatanımız için, milletimiz için çarpışan ve bu uğurda canını feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, dünyada hiç kimsesi kalmamış, eyvah bana da bir hediye gönderen yok mu diye garip garip bekleşen din kardeşlerimizin de ruhlarına ayrı ayrı gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, okumuş olduğumuz Yasin-i Şerif'ten hasıl olan sevabı, şu anda duamıza el açıp amin diyen bütün kardeşlerimizin de ölmüşlerinin ve geçmişlerinin ruhlarına ayrı ayrı gönderiyoruz, sen vasıl eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerim'in yüzü suyu hürmetine onların makamlarını cennet eyle, makamlarını cehennem çukuru olmaktan hıfzı muhafaza eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, son nefesimize geldiğimiz zaman dilimizde o mübarek kelime ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek çene kapamayı, ruh teslim etmeyi nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, hanelerimize Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin evinin esenliğini, ailemize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sevgi ve muhabbetini ikram eyle. Çocuklarımızı İslam'a ve Kur'an'a hadim olanlardan, namazlarını kılanlardan eyle. Neslimizi bizlere, milletimize, dinimize, devletimize ve insanlığa hayırlı eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbel Alemin, sen affedicisin, kerimsin, affı seversin. Senin af ve keremine, mağfiret ve merhametine sığınıyoruz. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla ya Rabbi.
Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilna'l cennete ma'al ebrar. Allahümme inna nes'eluke ilmen nafi'an ve rizqan tayyiben ve amelen mutekabbilen. Allahümme inna nes'elukel huda ve't-tuqa vel-afafe vel-ghina. Allahümme habbib ileyna al-iman ve zeyyinhu fi kulubina ve kerrih ileyna el-küfra vel-fusuqa vel-isyan ve cealna minel-raşidin. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Allahümme tevaffena müslimine ve ahyina müslimine ve elhiqna bis-salihin. Allahümme inna ne'uzu bike min azabi cehennem ve min azabil kabri ve min fitnetil mahya vel memati ve min şerri fitnetil mesihid deccali. Allahümme ya mukallibel kulubi sebbit kulubena ala dinike. Allahümme ya muhavvilel havli vel ahvali havvil halena ila ahsenil hal. Allahümme ya müfettihel ebvabi iftah lena hayral bab. Allahümme ağfir ümmete Muhammedin. Allahümme ansur ümmete Muhammedin. Allahümme ahfaz ümmete Muhammedin. Allahümme ağfir lil müminine vel müminat vel muslimine vel muslimat el ahyai minhum vel emvat birahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.